Aşağı orta oyunumuz var. Buyurun ağalar.
Sus kız!
Gitti! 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 Tavuğum gitti! Tavuğum! Allah belanı versin! Tavuğum gitti!
Selamünaleyküm ağalar. Bu köyün muhtarı kim?
Sonunda muhtar bulduk.
Muhtar göbeğin iyice şişmiş. Bizim kızın tavuğu kumesini patlatmışlar.
Muhtar seni çalmadın mı be? Benim bir tek tavuğumu götürdük sizin koy.
Sus kız!
Şunu da bir konuşalım bari.
Sus!
Oy!
Ben varım burada, konuşma sen.
Bizim köyden patlatmışlar.
Bizim köyde patlatmışlar.
Yo başka köyde.
Kız sus bir!
Bir de oraya oturmuş da konuşuyor.
Benim oğlan görmüş.
Bizim köyden öyle bilmiyorum yani.
Allah Allah!
Muhtar benim oğlan görmüş, uzatma. Kızın kumesini patlatmışlar.
Senin bizim köyde.
Sizin köyde.
Bak bakalım hani kim var kim görmüş şahit kim?
Benim oğlan görmüş. Oğlum Nurettin!
Abi!
Ay maşallah Nurettin. Bu mu görmüş?
Bu görmüş. Dur kız.
Gördüm gördüm.
Bak bakalım bizim köy.
Bir bak bakayım oğlum kim vardı şöyle.
Bak bakalım.
Kahvaltı gelindi.
Biraz şu yanla benziyor ama.
Ben gördüm parlıyordu.
Kız bir sus be.
Vallahi biri ben olabilirim.
Kesin biri benim. Misafir abi sen bir yerine bir otur misafir abi.
Oğlum biri ben kesin benim.
Kahvaltı gelindi gel.
Paşam bunu zevki yaşadı, bunu yaşasın.
Ben bir bakayım şöyle.
Oğlum bu var mıydı?
Bu vardı, kapıyı açıyordu.
Bakayım bir. Vardı vardı.
Kapıyı mı açıyordu?
Ben bir bakayım yüzüm açayım da. Bak bakayım ben. Dur şöyle. Bak.
Misafir abi buyur. Başka göster oğlum.
Dur ben bilirim.
Şu da vardı değil mi şu? Tüylemli oluyordu şu.
Vardı vardı.
Dur bakayım ben bir bakayım.
Şu var ya şu.
Ben bir bakayım.
Tavuğu tüylemiş sus. Burada konuşmaya hakkın yok senin.
Gel, gel buraya.
Çavuş.
Ah.
Yanında mı vardı yanında?
Daha güzel bir kızın yok muydu?
Allah vergisi ne yapacağım?
Ya ben de nereden bulacağım?
Sus kız gel buraya.
Sen bir sus. Bir arada bulalım bana.
Bu da bizim enişte Çerkeş'ten gelmiş tavuğu yemiş. Bir bak hele kurtağına, bir bak şuna. Bir bak kurtağına.
Ah, sen haydi.
Olan da gel. Usta, olan da gel en son.
Hasan abi, Hakan aynen biraz antrenman yaparsın.
Alacağım. Gel gel.
Ben bakayım.
Çıktı çıktı Hasan abi.
Çıktı mı?
Gel kız buraya. Nacıka da bakarak ol, bir şey etmesinler.
Nereye bastığı belli değil ki.
Getirin bana emanet edin bana.
Hidayet ha.
Ne dokuz koyun ağası gibi şiştin oraya.
Vallahi.
Ben sizin kızın kumesi önceden patlatmışlar, ben kontrol ettim.
He?
Patlak diye girmedim.
O zaman dur ben seni bir öpeyim.
Ne dokuz koyun ağası gibi oturuyorsun orada, kalk.
Seni bir öpeyim de koy. Hadi bakalım.
Ne biçim dudak var bunda ya?
Dudaklarımız bende de.
Sen otur orada. Utanmıyor değil mi amca kumesini patlatırken?
Dur bir dakika. Sen daha iyi.
Ne dudak varmış, yapıyor yapıyor bitiyor be.
Kardeş ben bu kumese girmem.
Girmişsin, benim oğlan görmüş.
Çok kötü.
Kellesini koparıyordu diyor.
Vallahi çok kötü.
Şampiyonlar Ligi gibi.
Bırak.
Baba bu da vardı.
Kim? Özcan. Muhtarım tavuğu yedim doydun mu?
Görmedim bile nerede Ben tavuğu hiç sevmem zaten.
Niye yalan konuşuyor?
Bunun bacağı sakat.
Yo yo iyi. Uzatıyor uzatıyor bacağını.
Bacağına nasıl gitsin de patlasın.
Lan abi ben aldım onu, sen alıyorsun elimden.
Şey muhtar geliyor mu? Yok. Muhtar gelmiyor mu?
Yok. Ayağı sakat ya. Gel kız buraya.
Benim tavuğu buraya mı geldi?
Elektrik teliyle yakmışsın. Elektrik teliyle pişirmiş kızı. Tavuğu. Kız dedim kusura bakma.
Yeter.
Yeter.
Ali abi gel.
Ali abi buyur.
Yok yok sen değil. Sen yeter mi?
Döndü.
Biraz daha açın.
Biraz açın, biraz açın, biraz açın.
İsmail açın, kolonya getir.
Yeterli yeterli. Biraz açın.
İyi.
Şimdi niye?
Bir dur.
Abi.
Biraz önemli değil ya.
Biraz sonra Kolonya
Alkol yerine mi katıyorsun?
Kafa yapsın diyor. Daha iyi olur.
Kafa yapar.
İz yapsın.
Bayram abi bizim kızın tavuğunu niye çaldın?
El bakayım abi. Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Hasan abi çalmıştır.
Ben çalmadım.
Kim çaldı abi?
Bu ağam çalmıştır.
Çokra.
Bacım
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Mendilleri sıkalım.
Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Şart olsun sen çaldın.
Lan yemin etme oğlum.
Ya tavuk ölende ben gördüm. Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Misafir abi mendilini sık.
Ya kim çaldı? Ne oldu?
Ben de sandım.
Hasan abi buyur.
2-2 vurma yok.
Buyur abi. Tamam sende kaldı buyur.
Ben çalmadım.
Kim çaldı Hasan abi?
Bu çalmıştır.
Bu iyi.
Çok güzel.
Bedeni yok muydu?
Benim tavuğum ulan.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Misafir çaldı.
Bence de sıksınlar.
Ben çalmadım.
Mendilleri sıkalım ağalar. Ha.
Kim çaldı?
Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Sen çaldın.
Ulan yavaş.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Abi yaklaş ya. Yaren abi çaldı.
Yaren abi, misafir abi, ben Yaren el atayım, ben çalar mıyım?
Kim çaldı abi?
O zaman bizim Hakan Ağa çalar.
Ben çalmadım.
Olmaz.
Dur.
Olmaz. Bir dakika.
Hakan ağam olmaz.
Hakan abi öyle bir şey yok.
Yok öyle bir şey yok.
Sabahtan beri bir şey gördün mü?
Öyle varsa da
Mücahit abi mendilini sık.
Tek tek vuracaksın Hakan abi, tek.
Sık mendilini.
O zaman bir daha aldım.
Olmaz dur Hakan abi.
Mücahit abi. Devam et abi.
Hakan abi sen buranın örfünü adetini bilirsin. El tavuk çalar mı?
Hakan şu.
Ben çalmadım.
Örtün gel tarafa.
Kim çaldı?
Kız gel şuraya.
Bu yanına git.
Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Onu kim ne yaptı? Akşam da buna gel bak.
Bizim koyun kız yalan mı? Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Allah belanı versin.
Hakan abi. Ankara'da tavuk çok.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Ben çaldım.
Eliniz koyma oraya.
O zaman Hasan Ağa çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Ali abi çalmıştır.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bayram Ağa çaldı.
Emin misin ağam?
Son kararım.
Bir daha bak.
Fatih abi çaldı.
Ya Ali abi.
E ne yapayım, yanımda oturuyor. Kolumuz yetişmiyor, ayaklarımız uyuştu ya.
Ben çalar mıyım hiç?
Çalarsın abi.
Sen çalarsın.
Ben çalmam.
Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Sen çaldın.
Kulağıma vuruyor lan.
İyi olur.
Gerekiyor. Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Hakan çaldı diyeceğim. Hakan da acayip vuruyor abi. Hakan abi çaldı. Çok sert vuruyorsun.
Hakan abi göster tamam. Ben çalmadım.
Kim çaldı Hakan abi?
Bir bak bakalım benden başka kim var?
Ağalar mendilleri sıkalım.
Yine en iyi sensin abi.
Akrabam oluyor ya.
Bayram Ağa çaldı. O da
Ben çalmadım.
Kim çaldı yarın abi?
Ağam çalmıştır.
Ben çalmadım.
Sen çaldın ağam.
Ben çalmadım.
Sen çaldın ağam.
Ben çalmadım.
O zaman bu ağam çaldı.
Ben çalmadım.
Sen çaldın ağam.
Biraz sık, biraz sık. Misafir ama bavulcuna bak.
Misafir
Kim var ya?
Mikrop kapmasın diye.
Ben çalmadım yarın abi.
Kim çaldı abi?
Ona soracağım.
Yok ben sana soracağım. E ağam getir kafanı niye çekiyorsun?
Sen çaldın.
Ne yapıyorsun ya öyle ya?
Ben çalmadım ağam.
Ya kim çaldı?
Sen çaldın ağam.
Ben çalmadım.
Sen çaldın ağam.
Sen çaldın.
Sen çaldın Sen çaldın ağam.
Sen çaldın.
Öyle yok.
E adamsın arıyor görmüyor musun abi?
Sen de çalamazsın. Hasan abi sen de çalamazsın.
O zaman Fatih kim çaldı bunu?
Heh. Bunu Hakan Ağa çaldı.
Ben çalmadım abi.
Sen çaldın.
Bir daha yatağa sor.
Ben çalmadım dedim ya.
Ya iyi de.
Ağalar oyunu bozmayın.
Kim çaldı abi?
Sen çaldın.
Ya ben niye çalayım, sen çaldın.
Ya Hakan 6 yıldır çalmadım çaldım.
Ya kafama vur. Kulağımdan ne istiyorsun? Sen çaldın.
Buldum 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 buldum.
Tavuğu benim oğlan yemiş.
Buldum diyor, duymuyor musun?
Ha iyi yaptın.
Recep Ağa'la.
O zaman kızı buraya bir getir de şu acıyı bir çıkartalım.
Ne diyor ki lan ben çaldım diye.